Evet değerli izleyenler, sizlere şu anda canlı olarak bu arada ben kendi sesimi de duyayım ama önemli değil, tamam. Bu arada değerli izleyenler, sizlere canlı olarak hastane mevkiinden sesleniyoruz ve yanımızda bir konuğumuz var efendim.
Merhaba.
Sizlere Bir tanıyabilir miyiz kamuoyuna tanımayanlar için?
Hoş geldiniz. Tabii ki. İsmim Çağlar Şentürk. 2 yıl önce Karasu'ya geldik. İstanbul firmasıyız. E-ticaret firmasıyız. 2 yıl önce buraya gelmekle beraber burada faaliyet göstermeye başladık. Biz de artık Karasu'da olduk sayılır. Burada hem e-ticaret yapıyoruz hem de ürünlerimizin perakende satışlarını gerçekleştiriyoruz.
Şimdi değerli izleyenler, bizler yaklaşık 2 ay oldu mu bir paylaşımı sunalım? Evet.
Doğru, 2 ay.
Yaklaşık 2 aydır buradaki mümkün mertebe kampanyaları sizlere aktarmaya çalışıyoruz ki bu kampanyalardan faydalanın diye. Özellikle de artık Ramazan süreci değerli izleyenler, bayramın ilk gününe kadar bayram içinde geçerli mi?
Bayram dahil.
Bayramda dahil çok ciddi indirimler var. Bu mağazadaki hem yeni gelen ürünleri de sizlere paylaşmak adına bu noktaya geldik bizler. Aslında böyle biraz tevafuk oldu ama neler geldi yeni ürün en sonki paylaşımlarımızda?
Şimdi burada gelen yeni ürünlerimiz özellikle yoğun talep üzerine çocuk ayakkabılarımız geldi. Çocuk ayakkabılarımızda da birçok çeşitlerimiz var. Bunlar gene anatomik tabanlı olsun, işte termo tabanlı olsun, kaymaz tabanlı olsun birçok çocuk ayakkabıları geldi. Yine bunlar da kampanya dahilinde piyasaya göre çok çok daha uygun fiyatlıdır. Bizler çünkü hem üreticiyiz hem de ürünler toplu olarak geldiğinden dolayı herhangi bir aracı yoktur. Toptancıdır vesaire buraya gelmesiyle ilgili tamamen ürünler bize aittir. Bu ürünlerin satışlarını da yine kampanyalı fiyattan gerçekleştiriyoruz. Onun haricinde ithal ürünlerimiz geldi. Bu tarz ithal ürünler, örnek vermek gerekirse bunlar tamamen ithal ürünlerdir.
Şimdi gösterelim bu tarafı.
İthal ürünün tabanları anatomik tabandır, hafıza tabanlıdır. Tamamen ayak sağlığı için yine bu ürünlerimiz de kampanyalıdır. Bu ürünlerimizin tamamı yine kampanyalı fiyattan şöyle görebilirsiniz. Yani burada biraz daha amaç bizim üretimlerimiz yüklü olduğundan ve 40 ülkeye ihraç ettiğimizden ürünlerimizi burada daha uygun fiyata kampanyalı şekilde Karasu'daki halka buluşturmak için böyle bir hizmet vermekteyiz.
Şimdi değerli izleyenler, evet biz bu kampanyaları sizlere duyuruyoruz ama şu anda aynı anda 4 platformdan yayındayız. Hem Facebook'tan hem YouTube hesabından hem Karasu TV'den hem de Karasu Medya web sayfasından da yayındayız. Bizleri işte bu 4 platformdan aynılık olarak takip edebilirsiniz. Tekrar etmekte fayda var. Facebook Karasu TV hesabından, YouTube Karasu TV hesabından ve Karasu TV web sayfası ve Karasu Medya web sayfasından takip edebilirsiniz.
Mağazamızda birçok insan göremediğini söylüyor ama hastanenin yanında Hakmar'ın arkasında faaliyet gösteriyoruz.
Evet.
Tüm misafirlerimizi de bekliyoruz.
Şimdi biz nerede olduğumuzu söyleyecektik ama değerli izleyenler, şimdi bizden Çağlar Bey önce davrandı. Şöyle bir şey. Mümkün mertebe bu lokasyonu sizlere drone görüntüleriyle paylaşmaya çalıştık geçmiş tarihlerde. Hemen arka tarafımızda, yani şehrin doğu yakasındaki hastanenin olduğu yerdeyiz biz şu anda. Hastanenin yan tarafında Hakmar var. Hakmar'ın hemen arka tarafında buradayız. Çok rahat bir yerde.
Bizim amacımız zaten şu, tamamen fiyat politikası. Yani kaliteli ürünleri en uygun fiyata nasıl Karasu halkıyla buluşturabiliriz? Bizde 300 TL'den spor ayakkabı başlıyor. 400 TL, 500 TL, 1000 TL, yani çok daha ekonomik fiyatlarda çok daha kaliteli ürünleri buluşturmaya çalışıyoruz. Sadece spor ayakkabım var. Hayır, sadece spor ayakkabı yok. Bizde terlik, sandalet, panduf, plastik ürünler, Crocs modelleri, her türlü ürün yine bünyemizde mevcuttur. Bunlar da yine piyasanın çok çok altında fiyatlarda hizmet vermekteyiz.
Peki en düşük fiyatımız ne kadar burada?
Yani şöyle söyleyeyim, 100 TL'den terlikler başlıyor ama ben size spor ayakkabı olarak göstermem gerekirse.
Kameraman arkadaşım göstersin sizlere.
Tabii ki buyurun, ben size biraz göstereyim.
Bu hem dışarıya da.
Örnek vermek gerekirse burada Converse ürünlerimiz var. Converse tarzı ürünlerimiz var. Şu tarz. Bunlar 300 TL'dir. Yine buraya şöyle bakarsanız. Bakın burada bunlar orijinal Jump'tır. Jump'ın kendi orijinal ürünleridir.
Bunlar orijinal.
Tabii ki şunlar mesela basketbol ayakkabıları. Bunlar bayan ayakkabıları. Bunlar 500 TL fiyatında satış yapılmaktadır.
500 TL.
Yine burada sneaker modellerimiz var. Bunlardan anatomik tabanlı sneaker modellerimizdir. Bunlar yine kendi üretimlerimizdir tamamen bizim. Bunlar da 500 TL. E
Şunlar en çok tercih edilen modeller değil mi?
Tabi bunlar şimdi sezonun flash ürünleridir. 4 bantlı modeller. Bunlar şu tarzlar mesela. Bunlar anatomik tabanlıdır, esnektir. Tamamen şeker hastaları için bile kullanılabilecek ayakkabılardır. Bunlar yine 500 TL.
Bu arada sezon değerli izleyenler açılıyor. Şöyle bugün 22 derecenin üzerinde bir sıcaklık var. Bizler bunu 4 gün önceden paylaşmıştık. Artık bugünden sonra yaz geldi diyebiliriz. Tabi her zaman söylüyor atalarımız, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye ama bu sezonda sanırım biz kar yağışı beklemiyoruz ki meteoroloji de zaten bunu açıkladı. Artık sezon bugünden sonra start verdi diyebiliriz. Burada o zaman her bütçeye uygun ayakkabı bulabilir.
Kesinlikle bulabilirsiniz. Her bütçeye uygun kesinlikle. Hem spor ayakkabı, hem terlik, hem sandalet, her türlünü burada bulabilirsiniz. Zengin bir çeşidimiz var. Zengin bir stoğumuz var. Bu şekilde de hizmet vermek istiyoruz. Tüm Karasu halkını da bekliyoruz.
Peki hanımların en çok tercih ettiği ürün neler var mesela burada?
Ya kesinlikle şu anda öncelikle jump modellerini bu fiyatta kesinlikle kaçırmıyorlar.
Burada var mı?
Yeni sezonun zaten trend ürünü her zaman keten ayakkabılardır.
Keten ayakkabı.
O her zaman favori ürünlerdir. Onun haricinde dediğim gibi en önemli ürünümüz şu. Bunu size buradan göstermek istiyorum.
Kameraman arkadaşım gelsin dedi.
Yine bu ürünlere döneceğim. Bu ürünler tamamen ayak sağlığı içindir. Bunlar tamamen ithal ürünler. Bunların taban yapıları, buyurun parmağınızı bir basın. Parmağınızın izi kalır tabanına.
Evet, harbiden öyle.
Kum denilen özel bir taban sistemi var. Ayağın şeklini alıyor. Çok hafiftir. Bunlar da genellikle yürüyüşlerde, sporlarda çok rahatlıkla kullanılacak ürünlerdir. Bunlar hem bayan hem erkek olarak modellendirildi. Bu ürünler şu anda sezonun favori ürünleri. Onun haricinde yeni sezonda her zaman en popüler ürün çocuk ayakkabılarıdır. Yine çeşitli olarak birçok çeşidiyle zengin bir çeşidi çocuk ayakkabılarımız da mevcuttur.
Evet, zaten bize de çok defa DM yoluyla sordular.
Halı saha krampon çok talep ediliyor. Onlar da bünyemize aldık.
Değerli izleyenler, tekrar etmekte fayda var. Bulunduğumuz yer Karasu Devlet Hastanesi'nin hemen yan tarafında bulunan Hakmar'ın arka tarafında burası. Her bütçeye uygun ürünü bu noktada bulabilirsiniz. Burayı ziyaret edelim. Burada özellikle de bayramda yaklaşıyor. Fiyatlar gerçekten çok güzel. Biz kalitesini gördük. Buraya mutlaka gelin.
Yakında birçok markayı da bünyemize alacağız. Çünkü marka talepleri de oluyor. Öncelikle biz mesela Tiger markasını bünyemize aldık. Tiger kullanıcıları zaten özel, bunun ayrı bir müşterisi vardır.
Evet.
Tiger'da mağazalarında şu anda 1700-1800 TL civarında satılmaktadır. Bunlar da ilk başladığımız için özel bir kampanya yaptık. Tiger modellerimize 1000 TL'de yine Karasu halkıyla buluşturuyoruz.
Evet değerli izleyenler, şimdilik yayınımızı bu noktada sonlandıralım. Yine buradaki mevcut kampanyaları sizlere ilerleyen süreçlerde aktarmaya çalışacağız. Tabii yeni ürünler geldiği zaman da zaten hem duvardan hem de story'den de paylaşım yapıyoruz. Aklınıza takılanlar varsa bu canlı yayınların altına yazabilirler. İstek ve talepleri olabilir. Belki oraya yazabilirler. Zaten buranın da bilgilerini de biz yine evet canlı yayında söyledik ama yeniden altta bulabilirsiniz açıklama kısmına da. Son sözlerinizi alalım şu anda.
Dediğim gibi zengin çeşidimizle, zengin modellerimizle biz Karasu halkını bekliyoruz.
Evet değerli izleyenler, aktaracaklarımız bu noktadan bu kadar. Gelişmelerle yeniden burada olacağız. Ben Levent Kızılaslan, Karasu TV Sakarya. Kameraman arkadaşım sizlere ürünleri gösterirken sizlere veda edelim. Gayet başarılı. Bu arada mağazamız da oldukça büyük.
Evet, büyük bir mağazamız var. Çeşitliliğimiz ve stoklarımızın derin olması için bu şekilde büyük bir sisteme geçmek zorundayız.